Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sleepy'nin temizlik havlularından olan bu sarı renk Arap sabun katkılı yüzey temizlik havlusundan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar öncelikle ben hep bunu kullanıyordum. Ve bu marketlerde mesela indirim oldu, çabucak da tükeniyor. Herkes bu yeşili tercih ediyor, beyaz sabunlu. Bunun kokusu Arap sabunu gibi olunca diyordum acaba kötü bir koku mu var? Ama bugün kullandım ve gayet de memnun kaldım. Bu yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Kokusu gayet güzel. Büyüklüğü yine diğeriyle aynıymış. İlk kez aldım bunu dediğim gibi. Sildiğimde iz bırakmaması da yine bununla aynı arkadaşlar. Arap sabunu da biliyorsunuz birçok temizlik maddesinde, temizlik ürününün içerisinde katkı olarak bulunmakta. Şöyle sizler için masamı siliyorum. Bakın iz gibi herhangi bir şey bırakmıyor. Yani bununla aynı. Çamaşır sulu olan, mavi olan bir tık farklı. Onu genelde ben banyo, WC gibi yerlerde kullanıyorum. Bunun kullanım alanları da yine baktığımızda bununla aynı arkadaşlar. Bir tek kokusu farklı. Kokusu da dediğim gibi Arap sabunu gibi kötü kokmuyor. Cam, masa sandalye, WC, lavabo, halı ve elektronik eşyalarda kullanabileceğimizi söylüyor. Uzun süre gitmesi için ürünü ters kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Neden ters bırakmamız gerekiyor? Suyu dibinde kalıyor. Uzun süre kullanmıyorsak eğer ürünümüz bu şekilde kalmalı. Ve eğer kullanmayacaksak marketten aldık, kesinlikle şu bandı açmıyoruz. Mesela ben bunu da açmadım henüz. Çünkü var. Bunu yedek için almıştım indirimde olduğu için. Bu şekilde ben her yerde kullanıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Arap sabunluyu da tercih edebilirsiniz. Kokusundan ve kalitesinden, diğeri gibi yeşil gibi olduğundan ben emin olduğum için de sizlerle paylaşmak istedim. Ekstra parlaklık, bunda da ekstra temizlik var. Geri diğer her şeyi, yazıları, işte kullanım alanları aynı arkadaşlar. Ve bunda da yine %0 paraben, SLS ve klor bulunuyor. Arap sabunu katkılı dünyada ilk ve tek mükemmel temizliğin doğal formülü diye de belirtmiş. Bu temizlik mendilleri biliyorsunuz hepimizin artık evimizde yaygınlaştı. Ben genelde Sleepy markasını kullanıyorum. Daha çok memnun kaldığım için arkadaşlar. Bazı marketlerde de indirime giriyor. Mesela ben bunları 63 liraya aldım Gross marketlerden. Takip ederseniz evde stoklayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.